Merhaba arkadaşlar, ben Semir. Bugünkü örneğimizde scanf ile kullanıcıdan veri alırken farklı formatlarda alacağız. Bundan kastım birazdan daha iyi anlayacaksınız ancak kullanıcı veri girerken ekrana, örneğin 4, 2 farklı veri alacağız kullanıcıdan veya 3 farklı veri. 4 girdiği zaman araya virgül veya slash veya tire gibi ibareler koymasını isteyebiliriz. Koymadığı takdirde düzgün çalışmaz program vesaire diye. Şimdi bunun üzerine biraz kafa yoralım ve nasıl yapabiliriz ona hemen bakalım. Aslında çok basit. Telaş yapmayın. Printf ile kullanıcıdan 2 sayı almasını istiyorum. Hatta 3 sayı alalım. Tarih bilgisi gün ve ay. Yıl, gün, ay olarak 3 farklı bilgi alalım. Integer, gün, ay, yıl olarak 3 farklı veri alacağım. Lütfen gün, ay ve yıl olarak verileri girmesini isteyeceğim. Lütfen uygun formatta veri giriniz diyelim. Format bu olsun. Araya tire koysun istiyorum. Ve scanf ile bu veriyi alalım. Scanf diyorum. Ve alacağım verileri %d ile tam sayı türünde olacağından ötürü %d ile alıyorum. Ve kullanıcıdan bu şekilde girmesini, yani araya tire koyarak girmesini istediğim için buraya da tire koyuyorum. Eğer kullanıcı verileri girerken tire koymazsa program tabii ki de düzgün bir şekilde çalışmayacak. Hemen yapalım. Günü alalım, ayı alalım ve yılı alalım. Ve bunları ekrana yazdıralım. Bu sefer de farklı bir şekilde yazdıralım. Girilen tarih bilgisi diyelim. Ve buraya %d virgül %d virgül %d diyelim. Hatta virgül değil de nokta koyarsak daha hoş olacaktır. Buraya da gün, ay ve yıl. Şimdi programımı çalıştırıyorum. Lütfen uygun formatta veri giriniz diyor. Gün, bugünün tarihini yazayım. 10 09 2023. Bugün tarihini girdiğim zaman ve enter diyorum. Gördüğünüz gibi 10.09.2023'ü başarılı bir şekilde aldı. Eğer ben tekrar programımı çalıştırıyorum. Eğer düzgün bir şekilde girmeseydim, örneğin buraya 10 boşluk 9 boşluk 2023 deseydim ve çalıştırsaydım, sadece birinci yani 10 bilgisini doğru aldığını ve diğer bilgileri yanlış aldığını, random değer attığını görecektiniz. Yani kullanıcıdan hangi formata girmesini istiyorsak buralara onu koyuyoruz. Örneğin buraya virgül yazsam da Şurayı da düzeltelim. Programı çalıştırsam bu sefer kişinin o aralara virgül koyması gerekiyor arkadaşlar. Düzgün çalıştı. Ben buraya slash desem slash alacak. 10 slash 09 slash 2023. Gördüğünüz gibi scanf'in arasına ne koyarsam kullanıcı verileri girerken benim araya koyduğum şekli, objeyi, örneğin slash slash, virgülse virgül gibi ibareleri kendi de veri girerken koyması gerekiyor. Bu dersimizde bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki örnek videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın.